Efendim tekrar birlikteyiz. Çocuk ve Biz programımız devam ediyor. Kırık cam teorisinden bahsediyoruz. E, S M S adreslerimiz geldi. Sizler de yayınımıza, canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Toplumumuzla alakalı, ailenizle, çocuklarınızla alakalı sorularınızı bizlere yöneltebilirsiniz. Biz de Çocuk ve Biz ekibi olarak aslında bir anlamda ilk cam kırığının önüne geçmeye çalışıyoruz. Yaptığımız programlarla. Çok büyük bir iddia oldu belki ama hocam ne dersiniz?
Olsun. Evet, öyledir. Ee, buna yapmamız lazım. Yani yapmıyorsak bile e, bu iddiayla yola çıkmak güzeldir.
Evet, bir spotumuz daha var şimdi, kırık cam teorisinin devamını anlatan. Onu da dinleyelim değerli dostlar, devam edelim. İlk, ilk atılan çöpü kaldırmamaktandır. Masum bir yapılan bir yanlışı devam ettirmek anlamına gelir. Bizim herhangi bir tedbir almamamız.
Evet. Şimdi hemen e, lemalardaki e, küçük bir günahta e, küfre giden bir yol vardır cümlesini hatırlayalım.
Evet.
E, nasıl adım adım gidiyor?
Hı hı.
İşte çöp yığını haline geliyor artık. Yani bir günah işliyorsunuz. Ondan sonra yol oluyor, yol oluyor. İşlemeye devam ediliyor. Ondan sonra da bir alışkanlık oluyor. Tekrar oluyor, tekrar. Yani şöyle Biz hayatımızda tanıdığımız nice insanlar vardır. Gençliğinde çok iyidir. Fakat sonra biraz zengin olduktan sonra e, dini diyaneti bırakmıştır. Eski heyecanı bırakmıştır. Yani parayı vesaireyi gördükçe değişiklikler olmuştur. Ailesini ihmal ettiği olmuştur. Kalp kararmış gitmiştir.
Evet.
Hatırlatıldığı zaman, eski günler hatırlatıldığı zaman bundan rahatsız olur zaten. Rahatsız olur. Hatta o günleri hatırlamak istemiyorum bile dediği olur. Yani o e, çok anlatıldığı için ben çok üzerinde durmak istemiyorum ama televizyonumuzda bahsedilir. Bu olay çok çarpıcıdır çünkü. E, yani bir gün olup cehennemin varlığını inkar ediyor. E, peki cehennemi kim yarattı? E, yarattı, yarattı? E, Allah-u Teala o zaman onun inkarına kadar gidebiliyor bir küçük günahtan. E şimdi
Ya da meleklerin inkarına gidiyor.
mele, melekler tabii yok öyle bir şey mi olur ya, akıl mantık ben gördüğüme inanırım, inanırım ancak görmediğime inanmam diyenlere diyenlerin durumuna düşebiliyor.
Günahına şahit oldukları için.
O bakımdan e, kalbin karardığının böyle nasıl adım adım büyüdüğüne dair bir kalp hazırlamışlar. Onu da bu arada görelim.
Tamam.
Evet. Nasıl nokta büyüyor. Evet, nokta nasıl büyüyor görüyoruz işte. E, aa, gidiyor, gidiyor kalp. Kalp gitti. Tam karardı.
Evet.
Burada böyle kalsın biraz. Ee, biraz kalabilir. Evet. Ee, şimdi e, büsbütün bir insanın kalbi büsbütün kararabiliyor. Büsbütün kararabiliyor. Şöyle kabul edelim. Tam karardı.
Hı hı.
Kalbimiz tam karardı. Ama yaşıyoruz. Daha son nefesimizi vermedik.
Evet.
Kalbimizi tam parlatır hale getirebilir miyiz?
Evet.
Getirebilir miyiz? Biraz biraz aydınlandı. Ee, bakalım e, biraz gitsin bakalım gidebilecek mi? Aa, tevbe etti, namazlarını kılmaya başladı. Namazları kılmaya başladı. Orada beklesin. Beklesin bir. Şimdi e, iyileşmeye başladı.
Evet.
Etraftan dedikodular başladı. Ya sen ne oluyor? Sen molla mı oldun artık? Sen hoca oldun falan. O da tereddüt geçiriyor. Acaba ne yapsak ki? Yani bu toplumdan e, kopmak mümkün mü? Bizim birçok eski arkadaşlarımız vardı. Şimdi onlar devamlı arıyorlar. Bu şeyler bilhassa alkolikler, kumarbazlar ne yapar yapar koluna girer götürürler yani.
Evet.
Böyle bir durum var. Burada onun için biz muhit değiştirmeyi tavsiye ediyoruz o tarz insanlara.
Yani o arkadaş grubundan. Ondan sonra e, bir camiye, cumaya gitmişti.
Kopmak için.
Öyle heyecanlı bir hocayı duydu. Bütün günahları Allah affeder dedi. E, Zümer suresinin elli üçüncü ayeti duyunca ondan sonra kalp e, gelebilecek mi tekrar? Tekrar gelebilecek mi? Tekrar geldi. Ondan sonra kendi kendine dedi ki ben madem ki bütün günahlarım affediliyor, ben işte tevbe ediyorum, sıfırdan başlayacağım Allah'ın izniyle dedi.
Evet.
Kalbi gittikçe kalbimiz büyüyor, büyüyor. E, par- parıltısı büyüdü. Oh.
Ve günahlardan kurtuldu.
Gitti, gitti.
Evet hocam, telefonumuz var.
Allah Cenab-ı Hak hepimizi o siyah noktacık bile kalmadan gitmeyi nasip eylesin.
Amin inşallah.
Amin.
İmanla gitmenin, mezara gitmenin yollarından biri o olsa gerek.
Evet.
Efendim buyurun.
Ee, Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Ee, e, ben programınızı çok uzun zamandır izliyorum ama e, bugüne e, kısmet oldu bağlanma. Kusura bak, biraz e, heyecanlıyım. Ee, e, İbrahim Hoca'dan e, soracaktım.
Estağfurullah, buyurun.
E, deminden büyük günahlardan e, bahsedildi.
Buyurun. Hı.
E, e, yani bunu yapan e, birine hani sonradan e, pişman olmuş, bunu yapmış ama çok da pişman olmuş birine. Hatta zaman zaman namaz kılarken önce duyduğu e, manevi olaylarda kalbi feyizlenip böyle yani kalp Allah sevgisinden ağlayan bir insan. Yani bu günahı işledikten sonra aynı duyguları hissedememesi, yani daha doğrusu o duygulara tekrar dönmesi için yani, yani nasıl anlatsam yani. Hani deminden de söylediniz ya, hani nasıl olsa ben yaptım artık, ee, yani battı balık yan gider tabiri caizse, hani dönmek için, yani doğrusunu söylemek gerekirse dönmek için acaba ne yapılabilir?
Evet. Hı hı. Evet.
Hocamın tavsiyesi ne olabilir?
Tamam.
Yani özellikle kalbi feyze uyandırmak için, eski e, duruma döndürmesi için. Yani
Evet.
Evet.
çok özür dilerim, kusura bakmayın. <clears throat>
Estağfurullah. Duygulandık biraz. Allah hayırlar getirsin, Allah sabır versin, iyilik versin, güzellik versin inşallah. Bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın.
Bir, bir, bir şey daha soracağım.
Buyurun.
E, amin. E, e, hocam bu gibi durumlarda e, yani annenin işlediği günahlardan dolayı çocukların başına sıkıntı gelebilir mi? Yani hani çocuklardan çıkma durumu.
Yani hani nasıl
Bir günahı işleyen başka birisi onun sorumluluğunu, mesuliyetini öder mi
Evet,
ha,
şeklinde
tamam.
çocuklar onun sorumlu ha, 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 onun mesuliyetini alır mı?
soruyor. Evet, anladık, anladık.
Ya, e, ya da bu bilen bilen bir insanın tabii imtihanı daha zor oluyor. Az çok bilen bir insanın ama şeytan arada, yani daha fazla açıklamak istemiyorum ama anladığınızı çok e, iyi tahmin ediyorum.
Peki, tamam. Tamam.
E, açık açıklarsanız çok sevinirim.
Tamam Hatice Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah razı olsun. İbrahim Hocam'ın özellikle duasını arzu ediyorum inşallah.
Tamam.
İkimiz de dua ediyoruz. Hepimiz, evet, sizler için duacıyız.
İnşallah. İnşallah. Ee, evet, Allah sabır versin, iyilik versin. Ee, şimdi bu hani bizim aslında hepimizin yaşadığı hallerden birisi belki. Ee, şimdi bir mesela manevi bir ortama gittiğimiz zaman, bir sohbete gittiğimiz zaman o sohbette kendimizi böyle kaptırırız. Ee, bir daha herhangi bir günah işlememeye sözler veririz. Oradaki ortam bizi çok etkiler ve gerçekten bizi sarar. Böyle dopdolu oluruz. Ama oradan çıktığımızda, gerçek hayata döndüğümüzde orada aldığımız kararları uygulayamayabiliriz.
Evet. Biz böyleyiz.
İnsanoğluyla alakalı. Aslında evet, biz böyleyiz, insanız.
Şu, onu söyleyeyim mi? Allah-u Teala da böylesinden hoşlanıyor. Çok sivri bir laf, laf mı? Hayır. Hadis-i şerif var. Önümde var.
Hı hı.
Yani böyle bir hadis var. Yani e, Allah dünyada günah işlemeyen, işlemeseydi dünyadaki insanlar günah işleyecek ve sonra tevbe edecek kullar yaratırdı.
Evet.
Bu şu manaya değil.
Günah işlensin.
Boş ver. Takma kafaya. Devam et. Bu manaya değil. Zaten otomatik otomatiğe bağlanmışız biz günah açısından.
Evet.
Yani fıtratımız böyle. Birinden kaçınırsak birinden kaçınamıyoruz. Yani gözümüz, kaşımız, ağzımız, burnumuz bir yerden biz günaha girebiliyoruz.
Hı hı.
Bulaşıyoruz kısaca.
Evet.
Ha, bulaşıyoruz. Ama burada Allah-u Teala'nın e, hoşlandığı, bu ifadeyi kullanın, hoşlandığı şu. Ne olur?
Hı hı.
Şimdi bir hadis-i şerif var. Allah e, bugün biraz hocalığımız tuttu. E, ama bizim konumuza çok uygun bu.
Hı hı.
E, yani yüz rahmetinden birini insanlara, hayvanlara, bitkilere, diğer yaratıklarına verdi.
Evet.
O en vahşi hayvanın e, diyelim ki aslanın yavrusuna gösterdiği şefkat, merhamet Allah'ın yüzde bir verdiklerinden birisidir.
Evet. Evet.
Bu kadar doksan dokuz Allah-u Teala'nın yanında.
O kadar rahmet sahibi.
E o kadar yanında. Şimdi o zaman biz günahkarız. Biz günah işliyoruz.
Hı hı.
Bitti.
Bu garantimiz var mı?
Yok.
Günah ya falan adam. Yok yok. Garantisi vardır. Hayır, böyle bir şey yok. Biz kimsenin adına garanti veremeyiz.
Evet. Evet.
Garanti veremeyiz. Bu durumda Hazreti Ömer de bunu ifade etmiştir zaten. Hı hı. Namaz kılmasaydı Ömer cehenneme mi gitti? Nasıl olsa müjdelendiniz. Yani ben Ömer namaz kılmasa cennete mi gidecek? Ee, şimdi o durumda demek ki sürekli son nefese kadar temkinli gidiyoruz.
Teyakkuzda.
Teyakkuzdayız. Teyakkuzdayız. Şimdi o zaman tamam alalım.
Bir telefon daha var. Ayet-i kerimeyi sonra alalım inşallah. Efendim buyurun. Sevil Hanım hoş geldiniz.
Alo. Hoş bulduk. Sizleri çok seviyorum. Çok güzel programlar yapıyorsunuz. Ee, Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Ee, ben şey diyecektim bu cam kırıkları ile ilgili.
Cümlemizden. Hı.
Ee, bu annelerin camları niye hiç kırılmıyor? Çelikten midir? Neden? Çocuklar hakaret ediyor, çocuklara sabrediyorsunuz, bağırıyorlar, çığırıyorlar, sessiz kalıyorsunuz, eşiniz bağırıyor. Hiç kırılmıyor mu bu annelerin camları?
Evet.
Hiçbir şeye bir başlangıç yapamıyor mu anneler? Ben onu soracaktım.
Evet.
Yani anneleri mi suçluyor muyuz?
Hayır.
Anneleri suçlamıyor. Anneler her şeye sabrediyor, sineye çekiyor.
Suçlamıyor.
Annenin kalbi kırılmaz mı demek istiyor dostumuz herhalde.
Sineye çekiyorlar mı anneler?
Evet. O anlamda.
Çocuklarını yüzde doksan Türkiye'deki çocukları çocuklar yüzde doksan annelerinden dayak yiyor.
Babalardan değil, ha?
Ha evet.
Evet.
Yani babalarından çok annelerinden dayak yiyor çocuklar. Çocuklarını döven anneler niye beklesinler ki? Çocuklarından ne bekliyorlar ki? Onu söyleyeyim ben.
Evet.
Ya çocuklarına yaptığı hakaretlere ben her gün şahit oluyorum toplumda.
Evet. Ee, Sevim Hanım, e, biraz daha açın, ne demek istediniz?
Ya şimdi şöyle, anne her şeye sabrediyor, sabrediyor, her şeye tahammül gösteriyor da niye bu annelerin camları hiç kırılmıyor? Bir şey böyle bir atak yapamıyorsunuz. Onu ben soracaktım.
Peki biz anladığımızı konuşuruz.
Peki. Hayırlı günler diliyoruz. Evet.
Evet. Peki.
Şimdi ayet-i kerimeden bahsedecektiniz.
Ben ondan oradan inşallah e, e, toparlayalım.
Öyleli toparlayalım inşallah.
Şimdi bir kere e, de ki, Arapçasını okumayayım şimdi. Ey kendi nefisleri aleyhine haddi aşan kullarım.
Evet.
Yani ben affedilmem diyenler. Ben çok büyük günahlar işledim. İşte üniversitedeyken annemden babamdan saklı ben neler yaptım neler. Misal yani diyenler.
Evet.
Veya arkadaşlarla çok yanlış yollara girdik gibi.
Hı hı.
Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin.
Evet.
Bitti. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar.
Evet.
Bütün günahları. İstisnası ne bunun?
Şunu bağışlamaz. O zaman hemen bir istisna yapıverelim biz. Ee, mesela bu bildiğimiz, saydığımız büyük günahların içinde kul hakkı dışında olanlar bir noktada şu demek: Allah affeder.
Evet.
Allah affedebilir. Her ne kadar garanti olarak görmesek dahi. Ama Allah Teala, Allah adına biz konuşamayız.
Hı hı.
Ama Allah Teala affedeceğini söylüyor. O kadar.
Evet.
Şimdi bunu söylüyor. Bunun içinde kul hakları var. Yani siz kız kardeşinize mal vermemişsiniz veya bir zaman işte fırından ekmek çalmışsınız. Buna benzer durumlar. Elma bahçesinden elma aşırmışsınız.
Evet.
Onun garantisi yok. Onun garantisi yok. Gidip de e, Antalya yolunda elma bahçesini bulup da orada elmaları ödeyecek haliniz belki olmayabilir.
Evet.
Ama siz kat kat oradaki şahıs adına hayra sanat yaparsınız.
Hı hı.
Bu benim orada yaptığım hatadan dolayı. Devlet malından zaman zaman devletin telefonunu kullandım, şunu yaptım, bunu yaptım, bazen dikkat etmediğimiz noktalar oldu.
Hı hı.
Ondan dolayı Allah-u Teala'dan af diliyorum.
Evet.
Ama onun adına, devlet adına, bütün milleti adına kitaplar alıp dağıtırım mesela.
Evet.
Başka fakirleri, fukaraları doyururum, iftar sofralarına çağırırım diyerek bir rahatlama. Yani bu konuda yeis içinde sakın ha olmayalım.
Olmayalım.
Bu ben gözü yaşlı insanlara çok şahit oluyorum. Çok şahit oluyorum. Günah, mesela teheccüdlerde e, mutlaka çok dua etsinler. Ve burada Mevlana'nın şu sözünü bizzat e, yarım anlaşılmasın diye aynen okuyorum.
Evet.
Nedamet ateşiyle dolu bir gönülle, nemli gözlerle tevbe et. Bu gözyaşları güzel.
Evet.
Evet. Zira çiçekler güneşli ve ıslak yerlerde açarlar.
Evet.
Yani nedir? Bu nedamet ateşiyle, pişmanlık ateşiyle e, bunu güneşe benzetiyor.
Hı hı.
Ondan sonra ıslak yerlerde açarlar. Zira çiçekler güneşli ve ıslak yerlerde açarlar.
Açarlar. Çok güzel.
Ha, buna dikkat etmemiz lazım. Ayet-i kerimeyi bitiriyorum.
Evet.
Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki O çok bağışlayan, çok esirgeyendir.
Evet.
Çok esirgeyendir. Şimdi anneler, anneler babalar açısından ben annelere de çok acıyorum. Çok gerçekten çok fazla fedakarlık yapıyorlar. Bazen biz yersiz fedakarlık yapıyoruz. Biz bazen aşırı sevgi gösteriyoruz. Abartıyoruz.
Aşırı bağımlılık gösteriyoruz.
Bu, tabii çocuklarımızı kendimize çok bağlıyoruz. Aksiyle tokat yiyebiliyoruz.
Evet.
Aksiyle tokat yiyebiliyoruz. O zaman e, Şunu da bilelim. Evlatlarımızla imtihan olduğumuz, evlatlarımız yüzünden gördüğümüz sıkıntılardan dolayı ileride bunun karşılığını alabileceğimiz. Önemli olan bizim evladımıza doğru hareketi yapabilmemiz.
Evet.
Yani onlara karşı doğru hareket. Bizim onların yanlışları olabilir, eşimin yanlışları olabilir. Onların yanlışları karşısında ben hangi doğruları yapmalıyım?
Hı hı.
Hangi doğruları yapmalıyım? Bu bunu e, bunun araştırmasını e, yapmamızda ve ona göre dikkatli hareket etmemizde fayda var.
Evet. Ee, tabii konu konuyu açıyor. Belki e, eşler açısından düşündüğümüzde eşimiz eğer ilk tokat attıysa onun da önüne geçelim. Yani dayağın daha fazla artmaması anlamında. İlk, hep ilkten bahsettik ya, ilk cam kırığından. Kırılan camları onaralım. Ee, kırılan kalpleri onaralım. E, maddi ve manevi gidelim. Yani maddi ve manevi mesele üzerinden konuşursak e, nasıl bir yerde hemen bir cam kırıldığı zaman o cam kırıkları batmasın diye e, onu tamir ederiz, temizleriz önce, sonra da tamir ederiz ve onu onarırız ve onarmamız da gerekir. Aynı şekilde e, kendimizi ve çevremizdeki kırılan kalpler varsa onları da tamir edelim, onaralım. Özür dileyen gerekirse biz olalım e, ve bunların altından kalkalım diyelim.
Yani o zaman son sözleri ben de söyleyeyim.
Evet.
E, bütün bu anlattıklarımız çerçevesinde aileye dönecek olursak, aile içinde ilk cam kıran olmayalım.
Evet. Evet, peki.
Cam kırıldıysa hemen kısa zamanda taktıralım.
Hı hı. Evet.
Kısa zamanda taktıralım. E, aile içindeki problemleri e, büyümeden zamanında çözelim.
İnşallah dua yerine geçer e, bu güzel günde.
İnşallah.
E, değerli dostlar, eğer bir yerlerde bir çatlak varsa orayı hemen onarın. Çatlaklar kırıklara, kırıklar da felaketlere yol açabilir. Eğer temiz bir sokakta yere atılan bir çöpü kaldırırsanız çöp yığınlarının önüne geçmiş olursunuz. Ruhumuzda ve kalbimizde ufak tefek kırıkları tamir edelim. Paramparça olmasına izin vermeyelim. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarımız adına sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Haftaya tekrar sizlerle görüşme ümidini taşıyoruz. Hoşça kalın.